Ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin ve göklerin ve bütün kainatın yaratıcısı olan Ulu Allah'ımız Celle Celaluhu. Ya Rabbel Alemin, sen Razzaksın, rızık verensin. Bizler bugün senin vermiş olduğun bu nimetlerin kadri kıymetini bilmek üzere bu güzel şirin ilçemizde bir program yapıyoruz. Hasadımızı hayırlı bereketli eyle.
Hadi bismillah. Bereketi bol olsun. Bereketi bol olsun. Burada zeytin hasadını yaptık. Sizlerin de malumu olduğu üzere Balıkesir ilimiz zeytin üretiminde ön planda olan bölgenin en önemli illerinin başında geliyor. Yıllık ortalama farklı değişkenlikler gösterse bile maksimum 40 bin tonu bulan zeytinyağı üretimiyle en önemli ilimizin tarım sektöründe ön planda olan sektörün başında geliyor. Bu yılda yine 30 bine yakın zeytinyağı üretimi bekliyoruz. Özellikle Ayvalık bizim marka değeriyle, bilinirliliğiyle gerçekten Ayvalık zeytinimiz bizim ulusal ve uluslararası marka değeri en yüksek ürünümüz. İnşallah bu tip etkinliklerle, bu tip festivallerle onu daha da ileriye taşımak, uluslararası bilinirliliğini ve tanınırlığını en üst düzeye taşıma adına da bu tip festivallerde anlamlı oluyor.
8. Uluslararası Ayvalık Zeytin Hasat ve Turizm Festivalimize hoş geldiniz diyor ve bu özel etkinliğimize katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bugün burada zeytin ağaçlarının bereketli meyvelerini toplama coşkusunu birlikte yaşamak için bir araya geldik. Bu festival, zeytin ve zeytinyağı kültürümüzün zenginliğini kutlamak, bu eşsiz ürünün sağlığımıza olan faydalarını paylaşmak ve zeytin ağaçlarının bize sunduğu armağanları takdir etmek için bir fırsat sunuyor. Bu festivalin amacı zeytin ve zeytinyağı sektörünün gelişimine katkıda bulunmak, yerel ekonomiyi desteklemek, bölgenin ve markalarımızın tanıtımını yapmaktır. Bu nedenle festivalimizde yer alan tüm işletmelere, sponsorlara ve katkıda bulunanlara teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteği olmadan bu etkinlik gerçekleştirilemezdi.
Bu festival bölge halkının birlikte çalışması, dayanışması ve zeytin kültürümüzün sürdürülebilmesi için önemli bir platformdur. Bu festival, zeytinin ana vatanı olarak gurur duyduğumuz bu topraklarda zeytin ve zeytinyağı ile ilgilenen herkesi bir araya getiriyor. Zeytin üreticileri, zeytinyağı üreticileri, gastronomi tutkunları ve doğal güzellikleri sevenler burada buluşuyor. Bu festivalde zeytinin ve zeytinyağının her bir damlasının arkasında yatan emek ve tutkuyla dolu olan insanları bir araya getiriyoruz. Bu etkinlik sadece bir festivalden daha fazlasıdır. Zeytin ağacının kök saldığı bu topraklara olan sevgimizi ve saygımızı ifade etmenin bir yoludur. Zeytin hasadının önemini hatırlatmanın ve bu eşsiz ürünün sağlık, mutfak ve kültürel mirasımızdaki yerini vurgulamanın bir yoludur. Bu festival aynı zamanda bölgenin turizm potansiyelini, doğal güzelliklerini, tarihi ve kültürel mirasını, sualtı ve suüstü değerlerini, yöresel lezzetlerini keşfetmek için harika bir fırsat sunmaktadır. Buradan festivalimize katılarak güçlü kılan, bizleri onurlandıran sayın milletvekillerimize, sayın valimize, sayın kaymakamımıza, bizlerle birlikte bu etkinliğin gerçekleşmesine büyük destek sağlayan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a, Ayvalık Belediye Başkanımız Sayın Mesut Ergin'e, değerli Oda Borsa Başkanlarıma ve yönetim kurulu üyelerine destek olan tüm kurum kuruluş temsilcilerine, sponsorlarımıza ve tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ederim. Ayvalık için zeytinin dalında, gastronomi ve turizm yolunda diyorum. Tüm misafirlerimize zeytinin dalından barış, bereket, lezzet, sağlık, huzurlu ve mutlu, zeytin ağacı kadar uzun ömürler diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum efendim.
Türkiye'nin ve dünyanın bilinirliği en fazla olan zeytin ve zeytinyağı üreticilerin bulunduğu merkezlerden biridir. Öncelikle Ayvalık adıyla sonra da nefasetiyle biliniyor yağımız. Tanınıyor ve ünlü şeflerin tercih ettiği markaların arasında yer alıyor. Ayvalık zeytinyağı mutfakların vazgeçilmezi. Zeytinyağımızın coğrafi işaret sahibi olması nedeniyle dünyanın her ülkesinde bilinirliği, tanınırlığı ve lezzeti tartışılmaz kabul görüyor.
Bir marka olan, dünya çapında marka olan bu zenginliğe hepimizin sahip çıkması lazım. Zaman zaman bölgeye geldiğimde hem üreticilerle, hem işletme sahipleriyle, hem de Ticaret Odası Başkanımızla görüşmeler yapıp bölgenin sorunları hakkında kapsamlı bilgiler aldım.
Tabii burada çok profesyonel bir yönetime ihtiyaç olduğunu da hep değerlendirdik. Dünyanın başka ülkelerinde örneği olduğu gibi belki kooperatifleşmenin de ilerleyen dönemde fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Öte yandan Ayvalık markasının, Ayvalık zeytininin ve Ayvalık zeytinyağı markasının gerçekten hak ettiği değere ulaşabilmek için dünya çapında bir tanıtıma da ihtiyacının olduğu açık. Fakat Londra'dan baktığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla söyleyeyim, hakikaten çok değerli bir markamız var. Ve hepimizin buna sahip çıkmak için elinden geleni yapması lazım. Tağşiş problemini biliyoruz, laboratuvar eksikliklerimizi biliyoruz, diğer sorunların hepsinin farkındayız. İşte bunun için önümüzdeki günlerde bir meclis araştırma komisyonu kurulması için bir önerge hazırlığı içerisindeyiz. Siyaset üstü bir mesele. Sevgili dostum, arkadaşım İsmail Bey'e de konuyu intikal ettireceğim. Kendisi de değerlendirirse bölgenin sorununa sahip çıkmak için hep birlikte bu konuyu parlamento gündemine de getireceğiz.
Üretenin, üreticinin, emekçinin hakkını layıkıyla alabilmesi için bu ve buna benzer etkinliklerin devam etmesi gerekiyor. Evet, elbette eksikler var, sorunlar var. Ama devletimiz, hükümetimiz daima üreticinin yanında olmuştur, olmaya da devam edecektir. Bizler de Balıkesir milletvekilleri olarak ve İktidar Partisi'nin bir vekili olarak her daim üreticimizin yanında olduğunu bir kez daha altını çizmek istiyorum. Zeytinin öneminin ne olduğunu özellikle Ticaret Odası Başkanımız çok güzel ifade etti. Gerçekten zeytin körfezimiz için olduğu gibi Ayvalık için son derece önemli, katma değer üreten bir tarım ürünü. Ama maalesef bizim zeytinliklerimiz bir baskı altında. Şu çelişkiyi de hep beraber görüyoruz. Katledilen zeytin bahçelerinde betonlar içerisinde oturanlar zeytinime dokunma diye eylemler yapıyor. Bunu da kamuoyunun ve sizlerin vicdanına bırakıyorum. Bu çelişki gerçekten yaman bir çelişki. Öyleyse sözümüz de özümüz de bir olacak. Önce katledilen zeytin bahçelerinde betonlar arasında oturmaktan fedakarlık edeceğiz. Bundan vazgeçeceğiz. Dolayısıyla bu bölgenin en önemli zenginlik kaynaklarından olan zeytini ve zeytin üretiminin devamı için hepimiz üzerimize düşen görevi yapmak zorundayız.
İçin çok teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere.